Evet.
Bak bunu şunun ortadan arasına koyacaksın, tamam mı?
Şimdi bu kolyeyi yapmayı, renkli kolyeyi yapmaya başlayacağız.
Aa,
Bunun video çekimini yapıyoruz. 6'ya 6 numara kristal, 15'e 0.
ay ne güzel koymuş. Vallahi ya
Bunları da çekelim arkadaşlar. 15'e 0 Miyuki boncuğumuz, 11'e 0 normal kum boncuğumuz ya da Miyuki boncuğumuz.
Şunlar çok güzel.
Malzemelerimiz bundan.
Harika şeyler.
Bunlardan şimdi bir kum boncuk, bir 6 kristal, 6 numara kristal, bir kum boncuk,
Ay işte çok güzel. Öyle bir şey yapacaksın ki iki tane.
bir 6 numara kristal. Bunları böyle kombinlerini şöyle bu şekilde görünsün istiyoruz.
Bu doğal.
Kendi zevkimize göre ayarlayacağız.
Bu da doğal
Bir kum boncuk, bir kristal alıyoruz.
Bu sedef. Şunlar sedef.
Bunu topluyoruz.
Tamam mı? Aynı böyle yapalım. Böyle böyle.
Şu şekilde bir bağlıyoruz.
Bak şöyle küpe yapacağız bunu.
Şimdi şöyle kristalden bir tane ileriye doğru gidiyoruz.
Kız bundan
Sonra bir kum boncuk alıyoruz. Ortadaki kum boncuğun içinden geçiyoruz.
Ben sana küpe yapacağım bak şimdi.
Bir kum boncuk alıyoruz. Kristalin içinden boş geçiyoruz.
Bak şimdi dur. Bak şimdi.
Yine bir kum boncuk.
Sen kırdın mı? Gösterdi mi sana demin ben yaptığımı?
Kum boncuğun içinden geçiyoruz. Kum boncuk alıp kristalin içinden geçiyoruz. Kum boncuk, kum boncuğun içinden geçiyoruz. Şimdi sona geldik. Bütün bir tur attık. Bir kum boncuk alıp kristalin ve bir kum boncuğun içinden geçip tam iki kum boncuğun ortasında oluyoruz. Şuraya bir kum boncuk geçirip kum boncuk, kristal, bir kum boncuk, şu şekilde üçünden birden geçiyoruz. Kum boncuk alıyoruz. Bu üçünden birden geçiyoruz. Burada bir papatya gibi çiçek oluşmuş oluyor. Şimdi bir kum boncuk alıp hemen önümüzde bir tane atlıyoruz. Bunun içinden geçmiyoruz. Atlıyoruz, bir altta gördüğümüz kum boncuk, kristal kum boncuktan geçiyoruz.
Tekrar bir kum boncuk alıyoruz. Buradan kristalden, kum boncuklardan geçip geliyoruz. Bir turu daha tamamlamış oluyoruz. Burada gördüğümüz o papatya gibi şeyin tepesinden, boncukların tepesinden çıkıyoruz. Burada oluyor. İpimiz burada oluyor. Şimdi 3 tane 15'e 0, bir tane kum boncuk, 3 tane 15'e 0 alıyoruz. Şimdi şöyle bakıyoruz. Papatyamız nerede bizim? Kristalin öteki tarafında. Kristali atlayıp bu papatyanın üstündeki tepesindeki boncuktan, kum boncuktan geçiyoruz. Şu şekilde oturtturuyoruz. Burada aynı zamanda bunların kristallerin yuvalarını oluşturmuş oluyoruz. Anladık mı? 3 tane 15'e 0, bir tane kum boncuk, 3 tane 15'e 0. Bu şekilde tepesine geliyoruz tekrar kristali atlayarak önümüzdeki kristali geçip tepesine 3 tane alıyoruz. Bir tane kum boncuk, 3 tane 15'e 0 alıyoruz. Şimdi geldik. Burayı tam tur yine dönmüş olduk. Tepesinden geçiriyoruz ve bitiriyoruz. Bakıyoruz. Bunları böyle bir toplayıveriyoruz. Topluyoruz. Ondan sonra 3 tane olan 5'e 0'ımızın içinden geçip şu tepedeki kum boncukta oluyoruz. Şimdi ikinci rengimize geçiyoruz. İkinci renk kristalimizle tepeden tepeye dolduruyoruz hepsini. Kum boncuklara gireceğiz. O tepede farklı renk zaten görüyoruz. İkinci rengimize, ikinci üçlü oluşturduğumuz renge. Onları böyle bu yuvalara, bakın şu yuvalara oturtturuyoruz. Şimdi bakın burada kum boncuktan geçtik. Bu turu tamamladık. Bu turu tamamladığımızda bu şekilde bu kristalin içinden geçiyoruz. Bitirdik. Önümüzdeki kristalin içinden geçiyoruz. Şimdi bunların buraya bir papatya yapmak istiyorum. Aynı zamanda da kum bu kristal boncuklar kesici olduğu için sağlamlaştırmamız da yarıyor.
Bu kum boncuğun hemen yanından bir yandan geçip bir kum boncuğu oturtturuyoruz. Ondan sonra buradaki bir kum boncuk daha alıyoruz. Kristalimizin içinden geçiyoruz. Şurada yapraklarını düşünelim. Yani yaprak gibi birinci yaprağı yaptık. Birinci yaprağın yanlarına iki tane yaprağı da hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde tekrar kum boncuk alıyoruz. Alttaki yaprağımızın içinden diyelim kum boncuğa geçiyoruz. Kristalimizin içinden geçiyoruz. Bir üçlü yaprak daha oluşturduk. Bir kum boncuk alıyoruz. Alttaki kum boncuktan geçiyoruz. Tekrar bir kum boncuk alıyoruz. Kristalimizin içinden geçiyoruz. Öndeki kum boncuğun içinden de beraber geçelim. Yani bu turu yine tamamlamış oluyoruz. Şimdi bakın bu kum boncukların tam ben çiçek gibi, papatya gibi olmasını istiyorum ya. Şimdi bir tane aldık. Şimdi ne istiyor bizden? Arasına bir kum boncuk daha istiyor. Onu oluşturmak için bir kum boncuk, kristal, kum boncuk. Üçünden birden geçiyorum. Arasını bir böyle papatya oluşturuyorum ve aynı zamanda da bu kristalleri çok sağlam bir hale getirmiş oluyorum. Kolye de kullansam, bileklik de kullansam rahat rahat hareket edebiliyorum. Şimdi geldik. Bu turu da tamamladık ve tepeye geliyoruz. Şuradaki önümüzdeki papatyanın tepesinde oluyoruz. Yine yuvayı oluşturmak için 3 tane 15'e 0, bir tane kum boncuk, 3 tane 15'e 0 yapıp şimdi oluşturduğum bu papatyaların tepelerinden onları oturtturuyoruz ve kristallerin yuvalarını hazırlamış oluyoruz. Şimdi burada 3 tane alıyoruz. Bir tane kum boncuk, 3 tane alıyoruz. 15'e 0. Karşıdaki tepeye kristali geçiyoruz. 3 tane 15'e 0, bir tane kum boncuk, 3 tane 15'e 0. Önümüzdeki tepeye geliyoruz ve bütün turu bitiriyoruz. Bu turu bitirdiğimizde şu 3'ten boş çıkıp bir de kum boncuktan boş çıkıp tepeye geliyoruz. Bunu yapmaktaki amacım artık ikinci, yani üçüncü diyelim, üçüncü renkleri oluşturmak için tekrar kristallerimizi alıyoruz. Kum boncuklarımızın tepelerini oturtturuyoruz.
Evet. Şimdi bunu bitirdikten sonra hemen kristalimizden geçip bu yapraklarımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bir alıp içinden geçip bir alıp tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Kolay gelsin.